Doktorun girişi var. Bizim buraya koyalım.
Buraya mı?
Bence buraya koyalım.
Yani köşeyi komple kapatacak şekilde yarım, yarım çatılar gibi var ya.
O siyah Tamam.
Oraya yok. Lavabolar tamam, bunları bir temizletmek lazım.
Bunlar
Burası mutfak. Buraya mutfak. Burası idare mi? Bunlar ne?
bunu işte dernek kuralım dediğimiz zaman bir toplantı yaptık kendi aramızda.
Düğün salonundan toplantısı.
Bir köy halkını çağırdık. Düğün salonundan aldık geldik.
Ya bunlar şimdi
Burada şimdi bir bunlar döşenecek, bir de halı flex. Masa, perdeleri gelecek, masalar gelecek.
ne masası yapılıyor mu kim?
Ortaya da atılacak bir masa. 3 tane masa kendisi yapıyor.
Ortaya bence gerek yok, o şeyi bozar şimdi.
Buraya olacak.
Neresi?
Bu köşe.
Ona ne yapılmış şimdi?
Ona şimdi bir şey yapılmayacak. Sadece buraya bir ocak şeyi gibi onu biz kendimiz yapacağız. Evet. Maliyeti çok fazla yükseltmeyelim demiş. İlla ki
Architect'i çağıralım. Şuraya bak. Orası, bu, şunlar, bunlar kim teslim aldı?
öbür tarafta kendi.
Yeniköy mahallemizdeki kültür merkezimiz açılışa hazır hale geldi. Biz de yapılan çalışmaları yerinde inceledik, baktık. İnşallah önümüzdeki haftalarda buranın açılışını da gerçekleştireceğiz. Ve mahalle halkımızın büyük bir ihtiyacını da burada gidermiş olacağız. Güzel bir kültür merkezi cemevi olarak da hizmet verecek şekilde burada faaliyete girmiş olacak. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Başkanımıza bize burasını kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Başkanım hizmetlerine devam ediyor. Yeniköy halkı rahat olsun. Başkanımız hiçbir şeyde bizi kırmıyor, kendisine ve ekibine hepsine teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.